Merhaba sevgili arkadaşlar. Geldik 3. testimize. Artık biraz daha anayasa hukuku soruları çözmenin zamanı geldi. Anayasa hukukundan arkadaşlar yani bizim başlıklandırmamız mantığıyla 3 ya da 4 tane soru çıkıyor. Anayasa hukuku genel anlamda işte değiştirilemez alanı olsun, meclisi olsun, cumhurbaşkanı olsun, yargılama kısmı ile ilgili olsun sorular karşımıza gelebiliyor. Bu minvalde bir değerlendirme yapalım beraber. Buyurun. Birinci sorumuz. 1982 Anayasası'na göre ki bu sorulardaki mihmandarımız 82 Anayasası, yani bugün yürürlükte olan anayasamız. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili olmadığı halde yasama dokunulmazlığından yararlanır? Arkadaşlar, yasama dokunulmazlığı milletvekillerinin asılsız tutuklamalardan korunmalarını sağlamak amacıyla ortaya çıkan bir kavramdır. Meclis izni olmadan tutulamaz, tutuklanamaz, sorguya çekilemez, yargılanamazlar. Ancak meclis kararıyla kaldırılırsa vekil yargılanabilir. Ve bu tabii ki milletvekilleri için tanımlanan bir şeydir. Ancak anayasamız der ki milletvekili olmadığı halde iki makama ben dokunulmazlık veriyorum. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların milletvekili olmadığı halde dokunulmazlıkları vardır. Ama mihmandarımız anayasa olduğu için ve anayasa açıkça Cumhurbaşkanına dokunulmazlık vermediği için böyle bir soruda Cumhurbaşkanını alamıyorum. Ya yardımcıyı ya bakanı alacağım. Hatta bir de yasama sorumsuzluğu kavramımız var. O daha çok vekillere meclis çalışmalarında oy, söz, düşünce ile ilgili bir düşünce hürriyeti verme maksadını taşır. Tabii ki o kaldırılamaz, sınırlanamaz, mutlaktır, tamdır. Ve o milletvekilleri dışında birine tanınmaz. Yani ne Cumhurbaşkanına, ne yardımcıya, ne de bakana yasama sorumsuzluğu verilmez. Ama dokunulmazlık dediğimizde milletvekili dışında yardımcı ve Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlara da verilir diyebilir. Buna dikkat edin. ÖSYM sever yasama dokunulmazlığını, yasama sorumsuzluğunu. Dokunulmazlığı kaldırma kararı meclise aittir. Bu kararı denetleyen yer Anayasa Mahkemesi'dir. 2. Sosyal adalet, sosyal refah dedik mi anayasadaki hangi temel ilkenin sonucudur diyor. Tabii ki sosyal devletin bir sonucudur diyebiliriz burada. Biz burada bu kavramları tanımlamak istersek arkadaşlar, sosyal adalet, sosyal refah, toplumsal barış, sosyal haklar, refah düzeyi, bunların hepsi sosyal devlete bağlar bizi. Ama hukuk devletini burada tanımlamak istesem ben ne demem lazım hukuk devletinde? Devletin hukukiliği, idarenin mali sorumluluğu, yargı bağımsızlığı, temel hak ve hürriyetlerin hukuki güvencesi beni hukuk devletine götürür. Laik devlet, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, din hürriyeti, inanç hürriyeti gibi kavramlar beni laik devlete götürür. Demokratik devletin üç temel unsuru vardır. Buradan gidebilirsiniz. Seçim, siyasi partiler ve çoğulculuk olmak üzere. Ve lütfen lütfen unutmayın, demokratik devletin en temel özelliği bu üç unsur arasından siyasi partilerdir diyebiliriz. Milli devlet zaten 61'de yer alan ama 82'de Atatürk milliyetçiliği diye geçen bir anlayıştır. Devam edelim. Üçüncü soru yine yeni nesil diye tabir edebileceğimiz bir soru. Ne demiş bize? Alper öğretmen derste öğrencilerine anayasanın ilk üç maddesinin değiştirilemeyeceğini ve bunun teklif dahi edilemeyeceğini anlatmaktadır. Öğrencilerden biri bu maddelerin neden değiştirilemeyeceğini sormuştur. Anayasanın ilk üç maddesi. Birinci maddede belirtilen devletin şeklinin cumhuriyet olduğu. İkinci maddedeki biraz önceki seçeneklerde karşımıza çıkan cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddede devletin bütünlüğüyle ilgili düzenlemeler, başkent, dil, marş, bayrak gibi düzenlemeler değiştirilemez alandadır. Bunu bize dördüncü madde söyler. Der ki dördüncü madde, anayasanın dördüncü maddesi ilk üç maddenin değiştirilemeyeceğini, değiştirilmesini teklif dahi edilemeyeceğini söyler diyebiliriz. Tam son yıllardaki yeni nesil dediğimiz soru mantığına oturur. Bu sorular zaten genelde anlam bağı kurmakta güçlük çektiğimiz değil de bizde lafı uzatan, lafı uzatınca biraz kafa karışmasına neden olabilen ya da bizim zamanımızı harcayabilen sorular. Onun dışında bu soruları düzgün okuduğunuzda zaten normal bir soru cevabıyla karşılaşıyoruz. İlk üç madde neden değiştirilemez diyor yani bana. Dördüncü madde bunları koruduğu için diyoruz biz de ona. Dördüncü soru. Yine anayasaya göre aşağıdakilerden hangisi seçimler ve halk oylamasında uyulması zorunlu esaslardan biri değildir diyor. Serbest oy arkadaşlarım uyulması zorunlu esaslardan biridir. Seçmen dilediği partiye oy kullanma hürriyetine sahiptir. Bunu sağlamaya çalışır Yüksek Seçim Kurulu. Ancak serbest oy, oy kullanmama seçeneğini bünyesinde barındırmadığı için zorunlu oy ilkesi de vardır. 1987'de bizim anayasamıza meclis oy kullanılması için gerekli tedbirleri alır, para cezası dahil her türlü tedbirleri alır cümlesi eklenince Zorunlu oy ilkesinde o günden beri kabul ediyoruz. Yani seçmen dilediği partiye oy kullanma hakkına sahiptir ama oy kullanmama hürriyeti yoktur. Şunu dediğinizi duyar gibi oluyorum bu cümleyi kurduğumda. Ya hocam uygulanmıyor bu ilke. Arkadaşlar bize uygulama soruları sorulmuyor. Bize mevzuatta, kanunda, anayasada ne yazıyorsa o soruluyor. O yüzden kağıt üzerinde ona bakarsan kapalı alanda sigara içme yasağı da var. Birinin bunu çiğnemiş olması bu yasağın olmadığı anlamına mı gelir? Haliyle oy kullanmayana da bir para cezası var. Bunun uygulanmamış olması bu yasağın olmadığı anlamına gelmez. Devam edelim. Gizli oy ilkesi 1950 seçimlerinde gizli oy, açık sayım, döküm ilkeleri uygulanmıştır. İlk defa gizli oy seçmenin oyunu serbestçe kullanabileceği bir ortamın tesisi iken açık sayım ve döküm oy sayma ve dökme işlemlerinin tüm partilerinin gözlemcilerinin gözü önünde yapılması ve ilk defa 1950 seçimleridir. Cevabımız o zaman tek turlu oluyor. Bizde arkadaşlar ikisini karıştırmayacağız. Tek dereceli bir seçim ilkemiz vardır bizim. Seçimler tek dereceli yapılmak zorundadır. Seçmenin tamamı doğrudan milletvekillerine oy kullanabilir. 46'dan beri böyle ama tek turlu seçim diye bir şey, bir ilke yoktur. Milletvekili seçimleri mesela tek turlu olur. Cumhurbaşkanı seçimleri iki turlu olabiliyor. Tek tur diye bir ilkem yoktur ama tek dereceli ile tek turluyu karıştırmamam gerekir. Tek turlu olmayabilir ama tek dereceli olmak zorunda. Yani seçmenin tamamı doğrudan milletvekillerine oy kullanır mantığına götürüyor bizi. Demokratik devlet. Bundan çok soru çıkar. Bu onunla ilgili bir soruydu. Yanı sıra hukuk devletinden çok soru sormuştur. Temel hak ve hürriyetlerden çok soru sormuştur. Bunlar karşımıza gelecek. Aşağıdakilerden hangisi 82 Anayasası'nın ikinci maddesinde yer alan hukuk devletinin unsurları arasında yer almaz? Hukuk devleti anayasanın ikinci maddesinde değiştirilemez olarak Cumhuriyet'in niteliklerinden biri olarak sayılmıştır. Hukuk devleti deyince genel olarak yargı bağımsızlığı, mahkemeler, denetim, temel hak ve hürriyetlerin güvencesi, yasamanın, yürütmenin, idarenin denetimini düşüneceğiz. Anayasaya uygunluk denetimi Anayasa Mahkemesi yapar bu işi. Bu hukuk devletiyle ilgili. Kanuni hakim güvencesi çıkmış sınav sorusudur. Hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkeme ve hakim dışında başka bir mahkeme ve hakim karşısına çıkarılamaz diyor. Kanuni idare, idareyi sınırlayan, belirleyen bir anlayıştır hukuk devleti. Alırım. Mahkemelerin bağımsızlığını alıyorsam, Kuvvetler Birliği'nin olduğu bir mekanizmada çok da mahkemenin bağımsız olduğunu söyleyemem. Aksine Kuvvetler ayrılığı demem lazım hukuk devletinin unsurlarından biri olarak. Şunu bir dipnot olarak alıyorum ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Eğer size hukuk devletini sorarsa iki tane kavram söylüyorum size. Biri demokrasi, biri de cumhuriyet. Biri hukuk devletinin olmazsa olmazıdır, biri değildir. Hangisi? Demokrasi hukuk devletinin olmazsa olmazıdır. Demokrasinin olmadığı yerlerde hukuk devletinden bahsedemem. İdarenin sınırlanması lazım çünkü. Cumhuriyet ise hukuk devletinin olmazsa olmazı değildir. Cumhuriyetin olmadığı yerlerde hukuk devleti olabilir ama demokrasinin olmadığı yerlerde hukuk devleti olamaz diyebiliriz. Devam edelim. Altıncı soru. Ezber. Biliyorsan yaparsın, bilmiyorsan yapamazsın sorusu. Bir yasama yılı içerisinde meclis çalışmalarına tatil dışında en fazla kaç gün ara verebilir demiş. Cevabımız 15 gündür. İki tane şeye burada dikkat edeceksiniz arkadaşlarım, unutmayın. Size derse ki meclis en fazla ne kadar tatil yapabilir? Tatil dediğinde meclis her yasama yılı içerisinde 3 ay tatil yapabilir. Tatil dışında çalışmalarına ara vermesi de en fazla 15 gündür ve tabii ki 15-15 bunun tekrar sınırı yoktur. Yani en fazla ne kadar tatil yapabilir gibi bir genel soru yok ama en fazla burada tatil kelimesini kullandığında bunu hesap etmeyeceğiz. 3 ayı düşüneceğiz. Ara vermeyi kullandığında da 15'i düşüneceğiz diyebilirim. Yani bazı şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Bazı arkadaşlar toplama yapıyor. Yani 3 ay oradan 15 gün buradan. Hayır, zaten 15-15 istediği kadar ara verebilir. Yani sınırsız bir ara verme vardır. Ama her defasında en fazla 15 gün olabilir diyoruz biz. Biraz önce yanlış bulduğumuz seçenek. Ölçülük ilkesi burada karşımıza çıkacak. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında gözetilecek kıstaslar arasında yer almaz diyor. Sınırlama olağan dönemdir. Bakın şu kelimeyi gördüğünüzde arkadaşlar sınırlama kelimesini olağan dönemde temel hak ve hürriyetlere müdahale etme meselesidir. Durdurma kelimesini görürseniz kısmen ya da tamamen durdurma o olağanüstü dönemdedir. Bir sonraki soruyla olağanüstü dönemi ifade edeceğim size. Sınırlama yani olağan dönem. Sınırlama nasıl olacak? Evet, sınırlama kanunlu olmalıdır. Biraz önce söyledik, sınırlama ölçülük ilkesine uygun oran, orantı gözetilerek yapılmalıdır. Laik cumhuriyet ilkesine uygun kimsenin dinine, inancına göre bir ayrım yapmayacaksın diyor. Efendim, yabancılar ile ilgili sınırlamalar uluslararası antlaşmalara uygun olarak yapılır. Doğru.
Yabancılarla ilgili sınırlamalarda şu iki şeye dikkat edin. Yabancı, yani Türk vatandaşı olmayan biri iki şeye dikkat edilerek sınırlama yapılır. Milletler arası antlaşmalara uygun bir şekilde kanunla sınırlama yapılır diyebiliriz. Son olarak sınırlama, tabii cevabımız bu olacak ama neden? Ancak o hak için kanunda belirtilen genel sınırlama sebepleri diyor. Hayır, 2001'de genel sınırlama sebepleri kaldırıldı. Özel sınırlama sebepleriyle her hak için ayrı ayrı sebep sayılmıştır anayasamızda. Bu şekilde sınırlanır. Genel sınırlama, genel müsaade bizim hukukumuzda yoktur diyebilirim. Yani bir haktan, bir sebepten yola çıkarak bütün haklara müdahale etmek genel sınırlamadır. O bizim hukukumuzda yoktur. Lütfen buna da dikkat ediniz. Devam edelim. 8. soruyla. Güzel yasama sorusu. 1982 Anayasası'na göre meclis yukarıdaki dönemlerden hangilerinde ara seçim kararı alabilir? Ara seçimi bir hatırlayalım. Ara seçim, meclis üye tam sayısında herhangi bir sebeple eksilme olursa sadece eksilen vekillerin yerine yenileri seçilsin diye yapılan bir seçimdir ve Cumhurbaşkanı seçimiyle birleşmez. Sadece eksilen vekiller için yapılır. Ara seçime karar verme yetkisi sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Ama meclis yasama dönemi içerisinde, şimdi bizim içinde bulunduğumuz 28. yasama dönemi 2023-2028 yıllarını kapsar. Meclis bir defa yasama döneminde ara seçim kararı verebilir. Meclis karar alabilir mi diye soruyor ya ve bunu 3'e ayırıyor bu dönemi arkadaşlar. İlk 30 ay, son bir yıl ve aradaki 18 ay. Şimdi burada diyor ki bana meclis bir defa yapabilir ama sadece burada ara seçime gidebilir. İlk 30 ayda, son bir yılda meclis ara seçim kararı alamaz. Dönelim sorumuza. Seçimler yapıldıktan sonra 30 ay içerisinde meclis bu durumda ara seçim kararı alamaz. Seçimler yapıldıktan 30 ay sonra, 30 ay geçtikten sonra buraya tekabül ediyor, karar alabilir. Yeni seçimlere 10 ay kala son bir yılın içine giriyor. Dolayısıyla alamaz, karar alabileceği yer yalnız 2 oluyor. Ha, şunu duyar gibiyim. Hocam zorunluluk hali vardı. O durumlarda zaten meclis karar almıyor kardeşim. Mesela bizim meclisimizde %5'lik bir eksilme olursa ki buna 30 milletvekili eksilmesi, ara seçim zorunludur. Bu durumda eğer soru bunu sorsaydı 30 eksilme olduğunda ara seçim ne zaman zorunludur? Burada zorunlu, burada zorunlu. Son bir yıl kala bu durumda dahi ara seçime gidilemez. Ama sana gitse dese ki il boşalırsa bir ilin Ya da seçim çevresinin hiç vekili kalmazsa o zaman diyecek ki burada da zorunlu, burada da zorunlu, burada da zorunlu diyebiliriz. Yani soru köküne bağlı. Soru kökü bize ne diyor? Meclis karar alabilir diyor. Sadece burada. %5 deseydi son bir yıl dışında zorunlu diyecektik. İl boşalırsa deseydi her durumda zorunlu derdik. O zaman 1, 2, 3 derdik. Ama bu durumlar meclisin karar aldığı değil, zorunlu olarak gidilen durumlar diyebiliriz bu mantıkta. Buna da dikkat ediniz ve ara seçimle erken seçim birbirine karıştırmayın. Erken seçim bir genel seçimdir. Cumhurbaşkanı seçimiyle birlikte tüm meclis yenilenir. Ama ara seçim bir eksiklik gidermedir diyebiliriz biz. Dokuzuncu soruma geldim. 1982 Anayasası'na göre siyasi partilerin mal edinmeleriyle gelir ve giderlerinin kanuna uygunluğunu denetlemeye yardım etmekle görevli. Denetleme görevi Anayasa Mahkemesi'ne aittir ama yardım etme Sayıştay yardımı ile yapılır diyor. Yapmakla görevli dese Anayasa Mahkemesi olurdu. Yardım etmek dediği için Sayıştay oldu. Şununla ilgili bir dipnot aldırmış olayım. Size para mara hesap gelir gider çıkıyorsa %99 cevap Sayıştay'dır ama %1 Sayıştay değildir. Siyasi partilerin geliri gideri malı diyorsa Anayasa Mahkemesi'dir. Yardım etmek derse ancak orada Sayıştay'a gidebiliriz. Peki 10. sorumuza bakalım. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenebilir demiş. Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile arkadaşlar sadece sosyal haklar düzenlenebilir. Yani kişi hakları ve siyasi haklar düzenlenemez. O zaman düzenlenebilir soruyorsa ben seçeneklerde ne arayacağım? Sosyal hak arayacağım. Kişi hakkı düzenlenemez. Siyasi haklar düzenlenemez. Düzeltme ve cevap hakkı kişi haklarından biridir. Konut dokunulmazlığı kişi haklarından biridir. Kanuni hakim güvencesi kişi haklarından biridir. Toprak mülkiyeti sosyal haktır. Dernek kurma hürriyeti kişi haklarından biridir. Yani böyle bir soru aslında sana kararnameyi sormuyor. Hangisi sosyal haktır sorusunu soruyor. Çünkü kişi hakları ve siyasi haklar düzenlenemez diyor bana. Devam edelim 11 ile.
Az önce söylediğimiz, tanımladığımız sorumsuzluğu soruyor. Yasama sorumsuzluğunun özelliği nedir? Meclis çalışmalarıyla sınırlı olarak, yani kürsü dokunulmazlığı diye de ifade edilir. Oy, söz ve düşünce, yani düşünce hürriyeti kapsamında mutlak, tam, istisnasız sadece vekillere verilen bir haktır. O zaman ben dokunulmazlıkta tam tersini düşüneceğim ama sorumsuzlukta katiyetle net düşüneceğim. Süreklidir, kaldırılamaz, mutlaktır, istisnası yoktur. Hem hukuk hem ceza davalarına, yani her şeye karşı korur. Dolayısıyla hani şuna korumaz, böyle değildir, şöyle yoktur diyemem. Sorumsuzluk tam bir koruma sağlıyor. Bu yüzden mutlak, sürekli, kaldırılamaz onun özelliğidir. Ama dokunulmazlık mutlak değildir, nispidir, sürekli değildir, vekillik sonrasında biter ve her davaya karşı korumaz diyebiliriz bu bağlamda baktığımızda. Cevabımız ne oldu bizim? 1, 2 oldu diye biliyoruz. Geldik 12. soruya. Süper. Bir yıldız atabileceğimiz sorudur bu. 12. soru. Çekirdek hakları soruyor bize. Çekirdek haklar anayasa madde 15'te tayin edilen haklardır diyebilirim. Bu çekirdek haklar dediğimiz meselede de 15. maddede yer alan ve hiçbir durumda katiyetle dokunulamayacak haklardır. Tabii ki dokunulamayacak haklardan biri yaşam hakkıdır. Tabii ki dokunulamayacak haklardan biri inanç, vicdan hürriyetidir. Ama ibadet hürriyeti dokunulabilir. Düşünceyi açıklamama hürriyeti, düşünce hürriyeti dokunulamaz ama düşünceyi yayma hürriyeti dediği için yayma hürriyeti savaş, seferberlik, o hal durumlarında dahi dokunulamayacak hakları arıyoruz biz. Savaşta mesela Covid oldu, sokağa çıkma yasağı oldu. Düşünce hürriyetine engel bir şey yok belki ama düşünceyi yayma hürriyetine engel bir şey var. İnanç hürriyetine bir engel yok ama ibadet hürriyetine engel bir şey var. Yani ibadet hürriyeti, yayma hürriyeti bunlar burada yer almaz. Masumiyet karinesi, unutmayın bu kavramı. Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Mutlaktır. Suç ve cezalar geriye yürütülemez. Mutlaktır. Burada herhalde yer almayan çekirdek alanda yer alıp konuşmadığımız bir tek ne kalıyor? Kişinin maddi ve manevi bütünlüğü de çekirdek alan kapsamında değerlendirilir diyebiliriz. Biz o zaman cevabımızı C seçeneği olarak veriyoruz sevgili arkadaşlarım. 13. Seçimle alakalı bir soru.
Bence unutmamanız gereken bir iki cümle var burada. 1982 Anayasası'na göre seçim kanunları ile ilgili hangisi doğrudur demiş bana. Cümlelere bakalım. Seçim kanunları temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkeleri bağdaşacak şekilde düzenlenir. Evet, seçim kanunlarında hem temsilin sağlanmasını dikkate alacaksın hem de o meclisten istikrarlı bir yönetim çıkmasını hesap edeceksin. İkisi arasında denge bulacaksın diyor anayasa. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz. Doğrudur ve lütfen bu iki cümleyi de unutmayın. Cümlenin kendisi soru olabilir. Bizim ülkemizde yürürlüğe girdikten sonra bir yıl içinde uygulanamayacak tek bir kanun vardır. O da seçim kanunlarıdır diyebiliriz. Üçüncü öncül ne diyor? Seçim kanunları Anayasa Mahkemesi'nin yargısal denetimi dışında tutulamaz kardeşim. Anayasa Mahkemesi'nin denetimi dışında tutulabilecek tek kanun grubu inkılap kanunlarıdır. Onun dışında her kanun denetlenebilir. Ha, ifade şunu deseydi bana. Yüksek Seçim Kurulu kararları yargı denetimi dışındadır. Anayasa Mahkemesi'ne taşınamaz. Eyvallah. Onu doğru kabul ederdim. Ama seçim kanunları yargı denetimi içindedir. Yani Anayasa Mahkemesi iptal edebilir. Sorumuzun cevabı ne oldu? 1 ve 2 oldu. Devam edelim. 14. Partisinin kapatılmasına neden olan bir milletvekilinin durumu ile ilgili hangisi söylenebilir? Partisinin kapatılmasına neden olan, yani Anayasa Mahkemesi, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açtığı dava üzerine Anayasa Mahkemesi partiyi kapatır ya da devlet yardımından kısmen ya da tamamen mahrum bırakır. Kapattığında gerekçeli kararında Anayasa Mahkemesi bir isim listesi verir bize. Der ki bunlar neden oldu? Ve bunlar 5 yıl boyunca herhangi bir partinin kurucusu, üyesi, denetçisi, adayı olamaz. Ancak bu milletvekilliğini sona erdiren bir neden olmadığı için milletvekilliği varsa bağımsız olarak devam eder. Bize ne demiş? Milletvekilliği düşer, 5 yıl siyasi yasaklı olur. Hayır, milletvekilliği düşmez. 5 yıl siyasi yasak doğru ama ilk bölüm yanlış.